yolu bulmakta öyle. Kriptoda Serdar rehberliğinde yol alıyoruz. Her analiz bir adım, her yorum bir yükselişin öncüsü. Grafiklerde saklı sırlar analizle çözülür. Kriptoda her hamle stratejik, her veri değerlidir. Kripto para dünyasının gizemli yollarında kripto seni güvenle taşır Serdar liderliğinde. Biliyorum çok zor ama plana sadık kalmalısın. Kripto dünyasında yolu bulmakta öyle. Kriptoda Serdar rehberliğinde yol alıyoruz. Her analiz bir adım, her yorum bir yükselişin öncüsü. Grafiklerde saklı sırlar analizle çözülür. Kriptoda her hamle stratejik, her veri değerlidir. Kripto para dünyasının gizemli yollarında kripto seni güvenle taşır Serdar liderliğinde.
Hepinize hayırlı geceler arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Gözümüz aydın. Kurtulduk. Artık Ethereum ETF'lerinin satışı yarın itibariyle başlıyor. Kurtulduk. Gözümüz aydın. Gözümüz aydın, kurtulduk. Bu olayı da böylelikle atlatmış olduk. Cefasını çektik. Kaldı gerisi. Sefasına bakıp sefası nasıl süreceğiz? Haber etki etmedi henüz. BTC dominans çıkıyor, atlar eziliyor. Doğru. Yayında anlattım sana bunu. Dominans çıkarken bu riski biliyordun. Dominansın bantları dardı ve dominans çok bullish duruyor chat. Belli ki yarın Ethereum ETF'lerinin satışı başlayana kadar bu grafik bize çektirecek. Yarına canlı çıkan yaşadı. Şuna bak. Belli ki bu çektirecek bize. Belli ki bu çektirecek bize. Yusuf Bey yazmış. Merhabalar. Kolay gelsin. Güzel insan demiş. Teşekkürler. Ahmet Bey hoş geldiniz. Şöyle bakın. Kadir Bey hoş geldiniz. Serhat Bey hoş geldiniz. Ethereum ETF'leri artık an itibariyle arkadaşlar her şey bitti. Onaylar alındı. Satış izinleri vesaire bitti. Yarın satışta. Yarın ekranda Ethereum. Bakın ne kadar para girecek, neler göreceğiz, beraber bakacağız. Değil mi? Bakın ne kadar. Bakalım ne kadar para girecek. Yarın beraber bakacağız. Dominans çok bullish duruyor. Dikkatli olun. Nil Hanım hoş geldiniz. Ya Ethereum ETF'nin bu haberi en azından Ethereum Bitcoin grafiğini ayağa kaldırsaydı değil mi? O da yok. Hiçbir şey yok. Ne haberi satı? Dominans gidiyor, dominans. Grafiğe bak. Ben sana söyleyeyim, flak geliyor.
Sana bunu anlattım bak, 4 saatlik bant daptar dedim. Dikkatli olman lazım. Olası bir durumda Bitcoin aşağı, dominans yukarı. Bu senaryoyu ezberledin. Keşke şu dominansı okumayı da öğrenseniz de olay bitse, değil mi? Bakın bu gidecek gibi duruyor. Chat hiç frenleyecek gibi değil. Şu yapıya bak. Yapıya bak yani. Kırmızı bandın üstü kaldığı sürece dominansta 56 şöyle devamı burası zaten. Ben gidiyorum diyor dominans. Merhabalar Özel Bey. Sezgin Bey hoş geldiniz. Harun Bey iyi yayınlar demiş. Teşekkürler. Burada çok net bir yapı varsa bu gideceğim diyor. Belli ki yarın Ethereum ETF'lerinin satışına kadar bastıracaklar aşağıya. Altları. Bitcoin'de bir hareket yok. Bitcoin'de bir hareket yok. Bakalım. Bu pouch gelecek mi? Az kaldı az. Sabret. Çileye az kaldı. Yaklaştık. Yaklaştık. Çileye az kaldı. Bitecek. Şu banda bir gelsin bakalım, şu banda. Bir gelsin. Az kaldı. Az kaldı. Bu arada bugün Bitcoin 3 günlük kapanışı var. Hazır yayını açmışken, volatility yokken. Buna da bir bakalım. 3 günlük kapanışı hala pozitif yapmaya devam ediyor ve Bollinger'in üst bandı 73 bin dolar. Umarım dominansa Bitcoin eşlik eder. Umarım eşlik eder yani. Bir de eşlik etmezse gör. Yataydayken bunlar alıyor. Bir de eşlik etmezse sen olaya bak. Dominansın gitmesi tabii ki de uzun vadeli iyi bir şey. Arkadaşlar olaya şöyle bakmak lazım. Biraz kısa vadeli olayı bir kenara bırakın. Yarın ETF, Ethereum ETF'i satışta. Öyle ya da böyle zamanında Ethereum ETF onaylanır mı diyorduk. Yarın satışta. Bakalım yarın ne kadar hacim girişi olacak, beraber göreceğiz. Burası umarım 73 bin dolara gider. Ya dominans bu durumdayken Bitcoin'in satış yememesi lazım. Kesinlikle yememesi lazım. Bak kesinlikle başka bir ihtimali yok. Cümlem çok net. Bu grafik buranın üstü kaldığı sürece dominansa Bitcoin eşlik etmeli. Yoksa yıkım var, yıkım. Murat Bey hoş geldiniz. Şuna bak. Şuna bak. Şuna bak yani. Bir saniye. Bakalım nasıl olacak. Bakalım nasıl olacak. Beraber bakacağız. Tamer Bey merhabalar.
Hangi yayıncılar Ethereum ETF'leriyle uçacaklardı? Bugün bahislerin son günü diyor. Başladı mı ETF'ler? Ben bir satış beklemiyorum. Bunu da görmedik. Altcoin'lerdeki satışın sebebi bu arkadaşım. Bu grafiğin neresinde satış var? Bana anlatsana. Nerede satış var şu an burada? Şu dominansı okumayı bir öğrenemediniz gitti. Nerede satış var? Ethereum'a bakalım. Nerede satış var chat, bir gösterin bakalım bana. Nerede var? Sabah açıyoruz aynı yerde, akşam kapatıyoruz aynı yerde. Nerede burada satış? Burada satış nerede? Ethereum ETF'nin bu haberiyle haberi sat gelecek diye nerede? Altcoin'leri soruyorsan altcoin'lerin düşme nedeni bu arkadaşım. Grafik bullishken Bitcoin ufak ufak daha olsa düşüyor. Bana kalırsa bırak Bitcoin yataydayken 3 aşağı 5 yukarı bu gitsin hedefine. Bırak bu hedefine gitsin. Bana inan yanlışlıkla falan Bitcoin aşağı sert bir kırmızı mum atarsa bu çıkıyorken vay halimize. Yayında bir sıkıntı var mı Harun Bey, Sezgin Bey? Ayrıcalıklı gruptaki arkadaşlarım, yayında bir sıkıntı var mı? Yayında bir sıkıntı var mı yayında? Tamam, normalse problem yok. Bakın nasıl olacak? Ethereum ETF'leri şurada başlasa sonra şöyle bir pouch görsek muhteşem olur. Göreceğiz. Gözümüz aydın, kurtulduk. Gözümüz aydın, tekrar söylüyorum. Bana kalırsa ben her zaman geniş görüntüye bakarım. Gözümüz aydın, yarın Ethereum'a giriş olacak. Bakalım ne yapacak? Yarın önemli bir gün. Yarın önemli veriler de var. Yarın önemli veriler de var. Bakalım. Merakla bekliyorum BlackRock'ı. Merakla yarın BlackRock'ı bekliyorum. Ethereum'a neler yaptıracaklar göreceğiz. Bakalım neler olacak beraber göreceğiz. Biraz sabırlı olacaksın. Biraz sabırlı olacaksın. Dominance bullish. Problem bu grafik arkadaşlar. Problem, başka bir problemimiz yok şu an. Altcoin'desiniz birçoğunuz ve problem bu grafik. Ve burası 56'ya gideceğim ben diyor.
Bitcoin retest yapıp düşecek mi demek istiyorsun diyor. Böyle bir cümle dedim mi ben? Neyin retestini yapıyor bu? Arkadaşım yataydayız. Kamera şakası mısınız? 66.200 destek, 68.200 direnç. 66.200 kaybedersek hedef aşağı bant. Direnç kırılırsa 69.70. Sabah 7.40 yayınında grafikte neyi açtıysak aynı. Hiçbir değişme yok. Bitcoin'de yok. Ethereum'da da yok. Bak görüyor musun? Genel grafiklerde değişen tek metot Bitcoin dominansı. Ve bunu ezberlettim sana artık. Dominans yükselirken artık anlama yazacağım. Bak arkadaşım. Bu grafik yükselirken Bitcoin yatayda kalırsa altcoin'ler az ezilir. Grafik yükselirken Bitcoin düşerse altcoin'ler sert ezilir. Grafik çıkarken Bitcoin çıkarsa altcoin'ler, Bitcoin 5 çıkıyorsa 1 çıkar. Bu grafik düşerken Bitcoin yatayda ya da yukarı gidiyorsa altcoin'ler çıkar. Yani bu grafik bullishken altcoin pozisyonlarına dikkat edeceksin. Her yayın boş yere sıralı bir analiz yapmıyoruz bak. Her yayın biz boş yere sıralı analiz yapmıyoruz. Yani durduk yere açıp da bugün de Bitcoin dominansına bakalım demiyorum. Anlatabiliyor muyum? Şu an marketin %56'sına neredeyse Bitcoin'e hakim. Dominans hakim. Bu ne demek? Altlarda dikkatli ol demek. Ne zaman? Mesela ne zaman bakılabilir? Şuraya geldiğinde artık yavaş yavaş bakılabilir. Bir şey kalmadı, bırak gitsin, bırak. Az kaldı. Bırak gitsin yani. Bu gitmezse işimiz var. Bitcoin burada oyalanıyorken bu gitsin. Bu gitsin. Bu arada 3 günlük setup hala devam ediyor. Şuna da bir değinelim hazır konu açılmışken. 3 günlük setup hala devam ediyor. Bilgin olsun. Bollinger Bandı'nın hala üstüne bir deneme gelmedi. Hala burası ana beklenti nokta. Plan devam. Şimdi asıl soru şu. Dominans Bitcoin'den önce hedefe giderse, altını çiziyorum. Burayı dikkatli dinle. Bak burayı dikkatli dinle. Yarın yaşarsın. Yine ne oldu? Neden altcoin'ler gidiyor? Ne oldu da uçuyor kaçıyor deme. Şimdi 3 günlük Bollinger Bandı biliyorsun ki fake bırakmadan net olarak hedefine gidiyor genelde. Baktığımızda hedef 73 bin dolar gözüküyor ki bugün 2 saat sonra bir kapanış var. Şimdi şunu mu göreceğiz?
Şunu mu göreceğiz? Şöyle. Özür dilerim, bir saniye, şunu 3 günlüğe alalım. Tamam. Şunu da 12 saatliğe alalım. Şunu mu göreceğiz şimdi? Bu grafikte biliyorsun yatay bir akümülasyon dönemi vardı. Destek ve direnç gayet net bir yapı bence. Gayet net bir yapı. Şimdi bu grafik buraya geldiğinde Bitcoin hedefte olmazsa şunu mu göreceğiz? Farz edelim ki sabaha kadar yükselişi devam etti. Dominans. Bak bir planı anlatıyorum sana. Dikkatli dinle. Sabaha doğru dominans hedefine geldi. Dominans artık hedefte ama Bitcoin hala gitmedi. O zaman şunu mu göreceğiz? Dominans düşerken Bitcoin yukarı. Bu ne demek? Altcoin'ler daha sert yukarı demek. Dominans gitsin bakalım nereye kadar gidecek. Şu an Bitcoin'siz gidiyor. Böyle bir gerçek var. Şu an Bitcoin'siz gidiyor. İşin gerçeği. Net bir şekilde önünde grafik var. Dominans net olarak Bitcoin'siz gidiyor ve burada hala bu setup geçerli. Şimdi Ethereum ETF'i geldi, bu olayı da atlattık ama bize bu plan hala geçerli. Bir değişme yok planda. Planda bir değişme yok chat. Plan hala duruyor. Sorun şu, dominans Bitcoin'siz gidiyor. Dominans Bitcoin'siz gidiyor gerçekten yine. 3 günlüğe bak, dirence geliyor. Bollinger bandına bakalım. Evet, dirence geliyor. Dominans 55.90 üstü bir kapatma yaparsa geçmiş olsun. Dominans bu sefer 58.60 yolculuğuna başlar. Bitcoin'e geçiyor direkt. Özer Bey. Dominansın artması demek ağırlık Bitcoin'de demek. Bu ne demek? Altcoin'lerin satışı, para çıkışı demek. Dominans düşüyor, Ethereum, Bitcoin yükseliyor. Aynı zamanda total 3 yükseliyorsa paralar altcoin'e akıyor demek. Bir yere gitmiyor, sakin ol. Para şu an sadece Bitcoin tarafında. İlginç. Mesela bak yarın Ethereum ETF satışları başlayacak. Belki tekrar milyar dolar bir giriş göreceğiz. Arbitraj da yok. Şuna baksana, bayılıyor, yapıya bak. Bayılıyor yani, şakası yok bunun. Yapıya bak. Bakın yarın neler yaptıracak buna ETF. İnanılmaz negatif. Burayı gösteriyor direkt burası. Yapıya bak. Kapat diyor ekranı, kapat. Şuna bak.
Bak mesela Uğur Bey'den ilk bomba geldi. Grayscale diyor 1 milyar dolarlık depozit göndermiş diyor. Bak ben her zaman şunu savunan bir insanım. Biliyorsun. Ben geniş ekranı yorumlamayı çok severim. Ve biliyorsun ki 3 günlükte bir plan var. Şimdi bırak artık Ethereum ETF satış onayı geldi. Bunu bırak, at bunu. Bunu at bir kenara. Bunu at bir kenara. Bunu at bir kenara. Şimdi asıl soru şu. Dominanssız gidiyor. Pardon, Bitcoin'siz gidiyor dominans. O zaman dominans düşerken Bitcoin yukarı mumlar mı atacak? Özledik be. O sert yeşil mumları özledik be. Şuna bak. Şuna bak, dominans Bitcoin'siz gidiyor chat, yapacak bir şey yok yani. Bak bunun hedefi burasıydı. Bizim dominansla aynı anda gitmemiz lazımdı bizim planda. Ama dominans Bitcoin'siz hedefte. Geldi neredeyse. Şuna bak, hedefte. İkisinin de 3 günlük yapısı. İkisinin de 3 günlük yapısı. Ya bilmiyorum. Burada çok net bir yapı var. Şimdi o zaman dominans düşerken yarın ciddi girişler görürsek, Bitcoin'li yukarı giderse bak, unut Ethereum ETF'ini. Şimdi daha bir net anlatacağım. Şimdi hafızayı sıfırla. Hafızayı sıfırladın mı? Hafızayı sıfırladın mı? Bak şimdi sıfırdan başlıyoruz. Belli ki sizin kafalar karışmış. Sizin kafalar karışmış. Sıfırdan başlıyoruz. Sıfırdan başlıyoruz. Bir saniye izninizle. Sıfırdan başlıyoruz. Bak şimdi. Bak şimdi. Bitcoin tarafında 3 günlük bir analizimiz vardı, hatırla. Bollinger orta bandı neydi? Kırıyor, üste gidiyor, kırıyor, alta geliyor, kırıyor, üste gidiyor. Net bir şekilde gidiyor değil mi? Genelde hatta hiç fake bırakmadı 15.000'den bu yana. Şimdi bu yapıda arkadaşım hedef 73.000 doları gösteriyor. Burası.
Anlatabiliyor muyum? Bak burayı gösteriyor. Likidasyon var mı? Likidasyon haritası onaylıyor mu? Evet, onaylıyor. Bu cepte mi? Bak şimdi bu cepte mi? Cepte. İkinci olarak buradaki bizim pouch planı. Bu cepte mi? Bu cepte mi? Bu da cepte. Şimdi planda bir değişiklik var mı? Yok. Tekrar söylüyorum. Benim planımda bir değişiklik yok. Yarın Ethereum'un ETF açılımı bir gelsin. Neler yaşayacağız bir görelim. İlk defa geldi. Bilmiyoruz. Nasıl Bitcoin'de hatırla. Hatırla Bitcoin'de burada lokal tepe olup düzeltme yapmalıydık. Döngü olarak döngüyü değiştirdi bak. Yarın ne olacağını beraber göreceğiz ve bundan sonraki süreçte. Bunun yanı sıra 3 günlük planı anladın diye düşünüyorum. Planda değişen bir şey yok. Yaklaşık olarak 2 saat sonra tekrar 3 günlük bir kapanış var. Bitcoin nezdinde negatif bir kapanış yok. Buraya kadar her şey net mi? Bence gayet net. Genel anlamda şimdi kısa vadeliye geldik. Bak kısa vadeli anlatıyorum. Kısa vadeli zaten yataydayız, yatayda. 66.200 ve 68.200 kırarsa 70, 69.500 devamı 72. Bak şimdi. Yatayı da anladın mı? Yatay range'ı da anladın. Aşağı destek, ilk destek bandımız 64.500, hatta direkt şöyle 65 yapalım. Aşağısı da 62.000 dolar. Burada anlamadığım bir şey yok. Çok net bir yapı. Olabildiğince net bir şekilde anlattım sana. Olabildiğince.